Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben biliyorsunuz Instagram'dan takip ediyorsanız hemen her hafta e, antika pazarını geziyorum. Çünkü böyle e, tabaktır, bardaktır, eve eski şeyleri neler katabilirim görmeyi çok seviyorum. E, bugün de Momo ile birlikte antika pazarını dolaşacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Hepsi videonun devamında. Hadi gidelim.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey.
Kimileri antikayı sever, kimileri antikayı sevmez. Ama eğer antika pazarına geliyorsanız eminim kendinizi böyle çocukluğunuzda hissedeceğiniz, eskileri hatırlayacağınız pek çok detayı bulacaksınız. Ben zaten sevmeyenleri pek anlayamıyorum. Çünkü ben antika pazarlarının hastasıyım. Hemen her pazar buradayım. Niye diyeceksiniz? Böyle insan yürürken etrafta hakikaten kendi çocukluğundan, kendi geçmişinden bir kaset, bir C D, bir oyuncak görüyor ve böyle insanın içi hoş oluyor. Benim hoşuma gidiyor bu geçmişi yad etme duygusu mu diyeyim artık, ne diyeyim, Yazgülü. <laughs> Ya Yazgülü de kameranın arkasında. Dolayısıyla antika pazarlarını seviyorum ve her geldiğimde de kendi evime mutlaka böyle ufak ufak şeyler alıyorum. Ha ne alıyorsun diyeceksiniz. Mesela pick-up'ım var. Plak dinlemeyi çok seviyorum. Antika pazarlarında bol sayıda plak bulabiliyorsunuz. Ve veya çok güzel böyle fincanlar, kupalar var. Çay içmeyi, kahve içmeyi seviyorsanız antika fincanları yine burada bulabilirsiniz. Eski kitaplar var, sahaflar var, e, ne bileyim aynalar var, objeler, oyuncaklar yok yok. O yüzden antika pazarlarına mutlaka uğrayın derim. Eminim eviniz içinde çok ufak böyle minik dokunuşlar bulacaksınız. Ee, bugün Feriköy'deyiz. Feriköy Antika Pazarı her pazar kuruluyor. Ee, eğer hazırsanız artık biraz dolaşalım. Ben size e, tezgahlarda neler var onları göstermek istiyorum. Bakalım Momo neleri beğenecek bugün pazarda. Hadi gidelim. Diyelim ki orta sehpanız var ve orta sehpanın üzerine dekore etmek istiyorsunuz. Ee, burada gördüğünüz gibi böyle bir sürü dekoratif kitaplar var. Ben hatta daha geçtiğimiz hafta kendime e, böyle bu tarz bir kitap aldım ve orta sehpamın üzerine koydum. E, yine onun üzerine de buradan aldığım bir hamam tasını yerleştirdim mesela. Oldukça güzel görünüyor. E, siz de evinizde kütüphanelerinizi ve sehpalarınızı dekore etmek için böyle kalın kapaklı e, baskı kitaplara antika pazarından gelip göz atabilirsiniz. Yine beni Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Orta sehpamın üzerine böyle çok eski bir hamam tası alıp böyle dekoratif bir kitapla kombinledim. Belki videoda evimden o bölümleri de sizlerle paylaşırım. Ee, böyle eski hamam tasları orta sehpa üzerinde gerçekten şık duruyor. Ee, ben bazen içerisine hakikaten televizyon kumandasıdır, işte AirPod'umdur, şarj aletimdir gibi böyle toparlayıcı olarak da kullanıyorum bunların içini. Ee, gayet de keyifli oluyorlar. Bunun fiyatı ne kadar? elli lira. Mesela böyle bir e, hamam tasını elli liraya alabilmeniz mümkün. Gayet de uygun fiyatları.
Eviniz için kilim arıyorsanız eğer gördüğünüz gibi burada kilim de bulabilmeniz mümkün. Böyle çeşit çeşit e, kilimler var. Mesela beğendiğimiz bir tanenin fiyatını ben soralım istiyorum. Fiyatı ne kadar bunun? altı yüz lira. altı yüz lira mesela bu gördüğünüz kilimin fiyatı. E, gayet böyle evinizde salona, oturma odasına vesaire kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bir kilim var burada. Ne kadar bu kilimlerin fiyatı?
sekiz yüz lira.
Mesela sekiz yüz lira böyle bir kilim. Çok da şık. Görüyorsunuz rengi de güzel. Bunu alıp böyle salonunuza ya da böyle ikili bir koltuğunuz varsa berjeriniz, onun altına doğru serebilirsiniz. Ya şu an pazarı gezerken Ajda Pekkan'ın eski Fransızca bir plağına rast geldim ve benim ne kadar Ajda Pekkan sevdiğimi biliyorsunuz. iki yüz liraymış. Acaba alsam mı diye düşünüyorum. Şarkılarını o kadar iyi bilmiyorum ama ee, neticede bir koleksiyon parçası gibi geldi bana. Çok sevdim. Burada yine böyle Yeliz'in plağı var. Ferdi Tayfur'un plağı var. Başka kimlerin var acaba? Çok güzel plaklar var. Altta biraz daha yabancı. En sevdiğim şeylerden birisi de gerçekten antika pazarlarında böyle güzel, kıymetli plaklar bulmak. Yakın zamanda biliyorsunuz evime Fornasetti'nin seramiklerini çerçevelettim. Genelde tabak asılıyor ama ben seramiklerini buldum ve onları çerçeveletip astım. Şimdi antika pazarında Fornasetti'nin tabaklarından görüyorum. Bunlar orijinal mi? Ne kadar fiyatları? Ne kadar? dört yüz lira şu büyük olan. Mesela dört yüz lira Fornasetti'nin bir tabağı. Şu an Beymen'de almak isteseniz bin beş yüz ile iki bin beş yüz lira arası değişiyor fiyatları. Daha yeni kontrol ettim. Ee, burada gördüğünüz gibi daha uygun fiyata Fornasetti'nin bir tabağını da evinize almanız mümkün. Hani size bahsetmiştim ya, gezerken böyle oyuncak tezgahları görüyorsunuz ve o oyuncaklar da sizi alıp çocukluğunuza götürüyor diye. Ben de bu tezgahta hemen bir çocukluğuma gittim. İzninizle gösteriyorum. Hemen mesela SpongeBob, Nickelodeon izleyenler e, bilirler. Mesela burada bunun ismi neydi?
Ben bilmiyorum.
Mandy, Mandy'ydi sanırım. Sonra böyle Simpsons'lar var.
Aa, evet.
Mesela Snoopy'nin böyle bir oyuncağı var. Çok tatlı. Çok güzel şeyler bulabiliyorsunuz gerçekten. Ben de bu Snoopy oyuncaklarının minik bir koleksiyonu var. McDonald's hediye ediyordu o zaman. Ben böyle hepsini toparlamıştım. Antika pazarında en sevdiğim şeylerden birisi de bu oyuncaklar. Müzik bitti. <laughs> Aa, müzik kapandı. Tam dansı, tam dansa başladım, müzik kapandı. Olmadı.
<laughs> Antika pazarında bir deli görürseniz o benim. Vloggerlar antika pazarında buluştu.
Evet.
Gezerken burası.
Pazar günleri buluşma noktamız.
Ben zaten manyak gibi buradayım biliyorsun. Bugün pazarı dolaşırken Dilara Köseler'le karşılaşınca dedim ki gel vlogumu hemen e, ne deniyor?
Evet.
Ba- balta.
Dahil ol.
<laughs> Dahil ol.
<laughs> Bu arada tanışmış olduk. Adı ne?
Momo.
Momocuğum merhaba.
Momo'yla da Dilara tanışmış oldu.
Momo'nun dikkati dağılmış tezgahlardan dolayı.
Aynen öyle. Hadi gezmeye devam edelim. Evet, antika pazarların en sevdiğim yanlarından birisi tabii ki plaklar. Eğer plak merakınız varsa görüyorsunuz efendim, hemen her tezgahta plak bulabilmeniz mümkün. Ee, evet, bu tezgahta biraz böyle yabancı plaklar var. Ee, ama Türkçe ve yerli sanatçıların da tabii ki plakları var. Hemen şöyle yana geçelim. Fincanlardan da bahsetmiştim. Fincan merakınız varsa burada böyle envai çeşit fincan bulabiliyorsunuz. Mesela hemen şöyle bir tanesini soralım ama soracağımız kimse yok. <laughs> Tezgahta kimse yok. Yani şansıma böyle bir tezgah buldum. Ee, soramıyoruz. Ama inşallah başka bir tezgahta sorarız. Aa, ama mesela şuna bayıldım. Yani şunu bir şöyle yakından göstermek istiyorum. Bunun fiyatı ne kadar acaba? iki yüz lira mesela. Çok şık bir fincan. Tam böyle saraylara yakışır yani. Alın bununla kız istemeye gidin. Öyle bir fincan. iki yüz lira fiyatı da. Bu da kameranın arkasındaki çekim ekibi. Şu an Momo kendine kardeş buldu antika pazarında. Çikolatayla tanışıyorlar. Şimdi başka bir tezgah geziyordum. Böyle tatlı bir kumbara gördüm. Mesela çocuk odası mı yapıyorsunuz? Çocuğunuzun odası için ne kadar tatlı bir obje. Bunu alıp hemen böyle yatağının başına, rafına yerleştirin. Ne kadar fiyatı? elli lira. Ama bizim takipçilere özel bir indirim ya. <laughs> Şaka yapıyorum. kırk lira olurmuş. Gördüğünüz gibi çok tatlı objeleri buradan bulabilirsiniz. Sadece evinize değil, çocuklarınıza da.
Bu da mı obje?
Aynen. <laughs> Evet, bu da obje ama bu işte satılık değil. Ne yazık ki. <laughs> Ancak sevdiriyoruz.
Yerim benim, yerim benim, yerim benim. Oy, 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 yerim benim. Hiç yerim.
Benim antika pazarlarında en sevdiğim şeylerin başında tabii ki tabaklar geliyor ve bu tabakları özellikle duvara asmayı çok seviyorum.
Instagram'da beni takip ediyorsunuz zaten. Evimde de böyle tabaklardan oluşan bir duvar var. Bugün mesela bu tabak hoşuma gitti. Duvarda çok şık ve güzel duruyor. Bu tabağın fiyatı ne kadar? yüz yirmi lira. Mesela böyle bir tabağın fiyatı yüz yirmi lira civarında. Bugün sizlerle Feriköy Antika Pazarı'nı dolaştık. Böyle çok kalabalık bir pazar olunca bir sürü de tezgah var. Neyi nasıl göstereceğimi açıkçası azıcık şaşırdım ama inşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi gelin kendiniz gezin, her şeyi yerinde görün diyorum. Ee, eminim pişman olmayacaksınız. Aldığınız şeyleri de lütfen benimle Instagram'da paylaşın. Kanalıma abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Yalnız emrivaki yaptım abone olduğunuz için diye. E, lütfen olun. E, ev turlarımın yanı sıra artık bundan sonra sizinle daha böyle vlog tadında şeyler de paylaşmaya karar verdim. İnşallah sevmişsinizdir. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Ben ve Momo sizi öpüyoruz. E, güle güle. <laughs> Tam videom biterken de baltalandım. <laughs> Olsun. Kısmet böyleymiş. Güle güle.